Son zamanlarda özellikle bu röportajı yapmamızın sebebi son zamanlarda özellikle artan grip vakalarına ve özellikle ben hani acil uzmanı olduğum için acil servise başvuruların son zamanlarda arttığı malumunuz zaten hani halk tarafından da artık zaten hani bu bilinen bir gerçek. Sadece Kastamonu özelinde değil tüm Türkiye'de acil servis başvuruları artmış durumda. Kış aylarına girerken bu grip vakalarımızın özellikle viral enfeksiyonlarımızın işte influenza'nın işte suşları, onun dışında adenovirüs, rinovirüs bunların hepsi bir araya gelip artı hani bulaşmaları sonucunda çok fazla hani acil servis başvuruları yaşamaya başladık. Bununla alakalı söyleyeceklerim şunlar. Yani genel itibariyle bu enfeksiyonlar özellikle hani kış aylarına girerken hani halk tarafından en çok bilinen işte soğuklardan dolayı olduğu bir algısı var. Ancak hani tam tersi hani soğuklardan değil ancak hani soğuk dönemlerde halkımız daha çok böyle sıcak ortamlara, kapalı ortamlara girdiği için ve kalabalık ortamlarda bu bulaş riskini çok fazla görüyoruz. Özellikle hani herkesin evinde en azından bir çocuğu veya bir şey hastadır. Çünkü okullardan hani özellikle çocukların birbirlerine bulaştırması sonucu kalabalık ortamda olmalarından sonucu birbirlerine bulaşıp oradan ailelere, ailelerden de yine kalabalık ortamlarda herkese bulaşma eğilimi gösteriyor ve çok hızlı yayılıyor gerçekten. Semptom olarak ne gösteriyor? Genel olarak gördüğümüz işte burun akıntısı, işte öksürük, ondan sonra işte geniz yanması, geniz akıntıları artı en çok özellikle ailelerin endişe ettiği ateş problemi. Özellikle hani çocuk acilimize de çok fazla hani ateşli çocuklarımız başvurmakta. Her ateşte hemen aniden hani hastaneye başvurmalı mıyız, başvurmamalı mıyız? Ne gibi önlemler alabiliriz? Hani bunlardan bahsedeceğim biraz da. Biz ateş takibini normal şartlarda öncelikle evimizde belli bir süre ateş takibini yapmamız gerekiyor. Hemen böyle 37, 37,5 normal şartlarda bizim hani tıbbi olarak değerlendirdiğimizde çok ciddi yüksek ateşler değil. Ancak bazı aileler tedirgin olup işte akşama doğru özellikle ateşler yükseldiğinde hani acil servislere akın edebiliyorlar. Burada biraz hani vücudun artık kendi bağışıklık mekanizmasını da hani yıpratmamak adına ateşe bir müddet izin vermek gerekiyor aslında. Hemen her ateş düşürülmemeli özellikle. O yüzden hani bu konuda biraz daha duyarlı olmaya davet ediyorum hani tüm vatandaşlarımızı.
Ben hep şunu derim, hani hasta olarak bana hani geldiğinde 38-38,5 civarına kadar ateşe izin vermek, o saatten sonra takip etmek gerekiyor. Yani öncelikle hemen ilaca sarılmamak, işte hemen bir doktora koşmamak gerekiyor. Bir soğuk uygulama evde en azından ılık duş aldırılabilir. İşte eskiden hani gelen şeylerimizle koltuk altlarına, işte ne bileyim eklem yerlerine soğuk uygulamalar yaparak ateşi biraz da olsa kontrol altına alınabilir. Hangi ateşlerden korkmalıyız? Çok dirençli, bütün soğuk uygulamaları yapmamıza rağmen, işte ateş düşürücü tedaviler vermemize rağmen dirençli, sık sık yükselen ateşlerde tedirgin olabiliriz. Bu konularda hastaneye başvurabiliriz. Ancak hastaneye başvurduğumuzda da şu şeyle karşılaşıyoruz. Hastaların veya işte anne babaların en çok direttiği antibiyotik kullanımı, özellikle buna değinmek istiyorum. Antibiyotikler bir ateş düşürücü değildir kesinlikle. O yüzden hekim eğer uygun görmediyse antibiyotikte ısrarcı olmayın, diretmeyin. Çünkü bu şu an kışa doğru girdiğimiz dönemde gördüğümüz enfeksiyonların neredeyse %90'a yakını viral enfeksiyonlar. Yani antibiyotiklerin faydası yok bu hastalıklara. O yüzden genelde semptomatik tedaviler veririz ve bu semptomatik tedavilerle ateşi kontrol altına alınıp semptomları kontrol altına almaya çalışırız. Bu yüzden eğer hekiminiz önermediği müddetçe ya bizim çocuğun ki antibiyotik kullanmadan geçmiyor, ya işte bize antibiyotik de yazın şeklinde önerilerde veya işte sıkıştırmalarda bulunmayınız. Düzenli beslenme, uykumuzu güzel almamız, bunların hepsi bağışıklık sistemimizi güçlendirici şeyler olduğu için bunlara da dikkat ettiğimiz sürece bu sezonu, yani bu grip sezonunu da bir şekilde atlatabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında kronik hastalıkları olanlara da önereceğim. İşte grip aşılarımız şu an zaten mevcut, bakanlığın sisteminde var. Özellikle kronik hastalığı olan yaşlı hastalarımızın da grip aşılarını olmayı ve bu hastalıktan hani en azından olsa bile hafif bir şekilde atlatmalarını sağlıyor. 2 senedir, 3 senedir niye bu kadar ağır görmüyorduk? Çünkü Covid kapsamında herkes neredeyse her ortamda maske takıyorduk. O yüzden hani maskeden dolayı bulaşma olmuyordu. Şu an bir anda herkes serbestleşti ve maske geçen seneye göre, mesela geçen sene kışa göre şu anki farkımız maske takmıyoruz. Hiçbir yere girerken maske takmıyoruz. Bu sebeple bulaşı daha da hızlandırıyoruz. O yüzden hani bu kışa girdik artık ve bu saatten sonra hani bunun önlemini almak adına da herkesi kalabalık ortamlara girerken özellikle maske takmaya davet ediyorum. Son dönemde özellikle bu viral enfeksiyonlardan kaynaklı üst solunum yolu enfeksiyonu hastalığımızın semptomlarıyla başvurulardan dolayı çok ciddi miktarda artış göstermektedir. Geçen sene bu zamanlarla kıyasladığımızda neredeyse %100'e yakın acil servis başvurularında artış saptanmış olup bundan dolayı da genel olarak bu anlattığımız tedbirlere halkımızın uymasını tavsiye ediyoruz.
O haber.
Sen niye soruyorsun? Niye çekiyorsun?
Tamam.